Şş, beğenmediler karışım şey galiba. Baksana yemiyorlar.
Eyvallah ayıp oldu. Pide yaptırsaydık pide fırından adamlara.
Abicim misafir umduğunu değil bulduğunu yer yani.
Have you ever tasted kuru fasulye?
No man, I heard lots of things about this kuru fasulye for a long time.
Hadi Arzu.
Vay be hoca.
I don't know man.
Peki sen bu meydandaki kiliseyi de gezdin mi?
What?
Onun için geldik onca yolu zaten. Karış karış gezdik dedemle Mardin'i.
Vay be. Ulan akraba çıkacağız neredeyse ha. Ben de Erzurum'dan come from. Şu Niko'ya bak ya. Ulan gezmedik yer bırakmamış Türkiye'de ha.
2 senede bir geliyoruz Türkiye'ye.
Nicholas!
Yes?
You come here man, we're waiting for you.
Ne diyorsun lan?
Okay. Neyse bizimkileri yalnız bırakmayayım, sonra konuşuruz.
Eyvallah Nikocan.
Şşt millet, şu çavuş kılbiri galiba. Hi.
Hi, thank you.
How are you?
Fine.
Hadi bakayım.
Thank you.
We're gonna see if you like the meal or not.
Yeah, we'll see.
Ben size dedim. Biraz bizim karatopu andırıyor renk olarak ama bundan 5 tane karatop çıkar. Zorlarsak 6 da olabilir.
Ay seni kara toplar.
Jesus, we shall thank you for the food you've given us. We're grateful as your sons. Amen.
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 Ne yaptılar bu adamlar böyle? Kara şimşek çıktı diye mi ağladılar?
Dua ettiler be oğlum.
Abraham, maybe he's attracted Look at him.
Eline sağlık Jumbo'cum. Nefis.
Afiyet olsun Hamza abi.
Yeah. Yeah. What's up, man?
Bir sorun var mı Gökhan?
Yok komutanım. Son dualarını edip mercimeği kaşıkladılar. Bakalım hangisinden önce taş çıkacak.
Gökhan, şşt, ukalalık etmeyin.
Özür dilerim komutanım.
Neyse neyse. Canım sıkkın zaten. Başlarındaki çavuş mudur nedir? Gıcık herifin teki.
Komutanım, şu zenci de biraz öyle.
Neyse. Çekeceğiz artık 4 gün. Bana bakın. Saat 3'te spor için toplanacaksınız. Herkese haber verin. Tamam mı?
Yapmayın komutanım bu yaz sıcağında.
Merak etme Vedat'cığım. Ben sana şemsiye tutarım.
Sağ olun komutanım.
Bana bakın. Sizin de haberiniz olsun. Saat 3'te spor için toplanacaksınız.
Benim nöbetim var. Ben yırttım.
Hadi.
Komutanım, yüzmek de bir spor değil mi? Yüzsek ya. Ne diye eğilip kalkıyoruz?
Saat 3'te hazır olun.
Ulan niye cevap vermedi?
Verecekti de terbiyesi müsaade etmedi.
Hey Nico.
Yeah.
What were you talking with the guy?
We are from the same city. He asked me about it. He's a nice guy.
Selam Fato.
Ne haber?
Beni mi takip ediyorsunuz siz?
Yo. Yani dışarı çıktığını görünce selam verelim dedik.
Hayrola? Amerikalıların resmini mi çekmeye geldin?
Yok ya. Genelkurmay'dan yazı gelmiş. Bundan sonra belli zamanlarda ve ancak izinle içeri girebileceğim.
Hadi ya. Bence kesin Levent Üsteğmen yapmıştır.
Ya ne alakası var ya? Hani sanki Levent Üsteğmen'in başka işi yoktu yani.
Ne o? Kraldan çok kralcı oldun.
Oldum tabii, olmayacağım mı Levent Üsteğmen?
Ya bu ne ya?
Senyor kaşıma
Bak başlama gene ama ha.
Şimdi Levent Üsteğmen için mi didişiyorsunuz? Kazanan Üsteğmen'i mi alacak?
Ya aslında biz o olay için özür dilemek istiyoruz.
Ya oyun gibi bir şeydi aslında. Biliyorsun askerde zaman geçmiyor Fato ya.
Pek güzel bir oyun değildi bana göre. Ödül ben olunca.
Ya özür dileriz, biliyoruz. İş maksadını aştı.
Neyse, geçti gitti. Takmayın kafanızı.
Sağ ol ya. Ya harbiden delikanlı kız mısın be Fotoromane?
Fato, istersen bir de şu Mehmet'le konuş diyorum.
Ya niye diyorsun? Sana ne be oğlum? Vazifen olmayan işlere niye burnunu sokuyorsun?
Ne dedim ki şimdi ben ya?
Tamam tamam, bir şey demedin, yürü. Yine bok edeceksin işleri, yürü. Hadi spora geç kalacağız.
Tamam be, çekiştirme be.
Çekiştirmiyorum, yürü.
More, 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 more. Speed, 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 more, more, more. Come on, come on, more. Speed, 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 speed. Come on, man, come on. More, more, more.
Hadi.
Speed, speed, speed.
Hadi, hadi.
More, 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 more. Come on. Speed, speed, speed. Come on, man, come on. More. Up, up. Come on. Come on, soldier. Come on. Move.
Yes sir.
Move.
Sir.
Move up. Come on, soldier.
Hadi asker. Hadi.
More.
Hadi yazıcı. Hadi.
Speed.
Hadi daha canlı. Hadi çavuş.
Kaldırsanıza siz de biraz poponuzu be.
Ya komutanım, boş bunlarınki ya. Baksanıza teknik takılıyorlar. Teke tek de yerim ben bunları.
Tabii tabii yersin. Daha önce yediğin altları biliyoruz Ferit. Konuşmada devam et.
Move.
Komutanım, Zenci hep bana bakıyor. Konsantre olamıyorum.
Akrabası sanmıştır. Karaya yazım benim.
Sorayım mı hangi kabiledenmiş? Hadi lan.
Kesin kaynatmayı.
Come on, come on.
Yes sir.
That's enough. Okay, come on. What happened man? Ben anladım. Siz ısınma yapıyor şimdi. Hı? Daha başlayamadı spor.
Ulan rezil ettiniz bizi be. Dalgacılar.
Ama komutanım hani şimdi böyle sınava girmiş öğrenci gibi de olmuyor yani.
Bırak sınavı şimdi. Spora devam et asker.
Emredersiniz
Emredersiniz komutanım.
Ya komutanım böyle şınavla falan olmaz ki bu iş. Gelsin de şu bebelerle güreşelim bir yiyorsa.
Ne biçim konuşuyorsun sen asker? Kim kimi yiyor?
Yani atasporumuz komutanım. Güreş. İzin verirseniz ben biriyle kapışayım komutanım.
Ben anladım. Sizin asker güreş ister.
Evet, doğru anlamışsınız.
Abraham.
Yes sir.
Come on.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur la.
Come on. Come on, come on, show me what you got. Come on, man, come on. Come on.
Kamacam da zayıf yerini kolluyorum. Sen dur, sen dur.
Come on, man, come on.
Koç hadi hadi hadi.
Come here, come here.
Hadi uşağım. Vatan seninle gurur duyuyor.
Renk ayrımı yapma gök kafalı.
Hadi sen onu. Devir onu. Hadi uşağım.
Çok uzadı bu peşrev ya.
İyidir iyidir. Isınıyor ısınıyor.
Oğlum kafam mafam mı karıştı adam siyah diye ya?
Gökhan yüzümüzü kara çıkarma sakın.
Come on, man. You need some? I'm out to kick your ass.
Taktik taktik.
I'm gonna kick you down right now.
Hadi oğlum devir lan şunu. Çek devir lan sesini.
Come on, come on man.
Hadi uşağım.
Come on.
Come on, you can do that. Put it down. Come on, man. Come on.
Bak hadi bastır oğlum. Bak. Çek ulan çek. Dal oğlum dal. Dal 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 dal. Hadi.
Come on man.